Arkadaşlar, sakız yersiniz. Evet, bugün e, otistik bilgisayarımla oyun oynayacağız. Kendisi oyun bilgisayarı Monster ve kendisi şu anda burada. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi bunlarla size oyun oynayacağız. İlk önce size nasıl e, bir şey sağladığını göstermek istiyorum. Evet, şöyle. Hemen bilgisayarımızın yanına gelelim. Otistik mouse'umuz. Şarj istasyonu açıyor, içine göçüyor. Ee, kulaklığım kapibaralı. Hiç kafaya takmayın. Bu kapibara kulaklığını buraya koymalıyız. Evet. Ben, ben bu bir x'i bu arada bir şunu alalım. Şimdi her şeyi size göstereceğim. Sıkıntı yok. Size gözüküyor mu bilmiyorum ama ben bir bilgisayara e, klavyesini falan buraya koyacağım. Siz de şöyle görün. Yani çok da bir şey yapmayacağım. Şimdi klavyemi ben indiriyorum. Şöyle. Kırdım. İnşallah bir şey olmamıştır. Evet arkadaşlar, klavye sesi dinleyin. Evet, şunu da aktif ediyoruz ve çalıştırıyoruz. Evet. Pervanemiz dönüyor. Şöyle ekranımıza Monster simgesi geldi ve burada minik bir flash belleğimiz var. Uy, ne kadar tatlı. Evet. Ana menü böyle. Şifremi size göstereyim hemen şöyle bakın. H Z boşluk. Evet. Benim ekranım aslında böyle değil arkadaşlar. yüz seksen hertzlik bir ekranı var bilgisayarın. Ekranım böyle. Şimdi bunu sizin için şöyle kuracağım. Benim ekranım böyle. Sizce nasıl düşünüyorsunuz? Bence iyi yani. Şöyle baktığın zaman Microsoft için iyi bir ekran seçmişim. Evet, şu Steam'e giriyoruz. Ben Counter Strike. Evet, şuradan oynama süremi görebilirsiniz. Şurada. Evet, buradan oyna tuşuna basarak oyunu açıyoruz.
Evet, oynayacağız. O yüzden ben ekranı sizin için şöyle koyacağım. Ee, bakalım görebiliyorsunuz değil mi? Tamam, bence siz görüyorsunuz ya şu an. Ana, oyun açılmadı. Ha, çalışıyormuş. Evet, açılıyor. Oyunumuzu açıyoruz. Bu arada çok kaliteli ve şurada F P S'im var. Şu an iki yüz F P S'lerdeyim. E, rekabetçi oynayamıyorum. E, yani oyundan çıktım. O yüzden ölüm maçı oynayacağız. Evet, ölüm maçı oynuyoruz. Şöyle açılıyor. Evet ya, daha fazla bilgisayar oyun videosu istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir de dört yüz abone iyi, çok az az kaldı. Lütfen abone olun. beş yüz abone olduğumuz zaman çok iyi olacak. Ee, o yüzden lütfen abone olun. Like atarsanız sevinirim. Evet, şimdi başlıyoruz. Ben A V M ile daha iyiyim. O yüzden A V M seçeceğim. A V M bir de bu. Tamam, başlayabiliriz. Dur bakalım. Yapma ya. Abi dur bakayım be. Gel gel. Evet, şimdi yok etmeye gidiyorum onları. Evet, şimdi çok iyi oynayacağım. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Evet. Şu an hep ölüyorum. Dur bakayım. Lan oğlum bir rahat verin de öldüreyim. Hep arkadan sıkıyorlar ya. Adam gibi önden sıkmıyorlar. Yemiyor. Ha?
Heh, tamam. Abi oha, takla attım. Oğlum vakit bırakmıyor ki adamlar. Oho. Ya oğlum. Oğlum bir durun da ben de öldüreyim. Gidiyoruz. Dıt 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 dıt. Yes. Kafadan vurmuşum, yanda yazıyor. Ya hayır. Yapma. Evet şöyle. Yapma be. Şu an yedi kişi öldürdüm. Aga. Biraz daha uğraşsam öldürürmüşüm. Hadi. Çok iyi gidiyordum. Aşırı mistik oynuyorum. Ama iyi oynuyorum bence yani. Tamam. Blink, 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 blink. Woohoo.
Hayır. Dur bakalım, çıkabiliyor muyuz? Yok, çıkamıyoruz, tamam. E oğlum bir durun. Şu ana kadar on iki kişi öldürmüşüm. Şimdi on üç. Aga be. Evet, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bence gayet güzel oynadık, eğlendik. Ee, bazı videoların daha gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Bir de yorum yapmayı unutmayın.